Merhaba arkadaşlar. üç altı dokuz tekniğinin son aşamasındayız. En keyifli kısımda dokuzdayız. Burada yapacağımız yine dokuz tane kağıdımız var elimizde. Sabah başlıyoruz. Sabah uyandık. Uyanır uyanmaz. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Evrene, Allah'a, her neye inanıyor ve güveniyorsanız ona. Benim ilk dileğimi hatırlıyorsanız ilk çalışmada birincide yani üçlüde yeni ev istiyordum. Şimdi burada bu yeni evi aldım biliyorsunuz. Sonra yazlık, araba ve koltuk takımı aldım. Şimdi yeni ev için teşekkür ediyorum. Diyorum ki yeni evim için teşekkür ederim. Üç kere teşekkür cümlemi yazıyorum. Ve katlayıp kaldırıyorum. Öğlen, benim için öğlen saatinde tekrar kağıdımı çıkarıyorum ve bu sefer altı kere teşekkür cümlemi yazıyorum. Yeni evim için teşekkür ederim. Kaldırdım ve akşam hemen yatmadan önce kağıdımı çıkarıyorum gene. dokuz kere yazıyorum. Yeni evim için teşekkür ederim ve katlayıp yastığımın altına koyuyorum. Ve hayaller dünyasına girişimi yapıyorum. Burada önemli olan o teşekkür hissini hissetmek. Yani o, o şükre gelmek. O yeni evi almış olduğum için yaşadığım sevinci hissetmek. O sevinç frekansını yaymaya başlıyorum arkadaşlar. on yedi altmış beş saniye arasında o frekansta kalmaya çalışıyorum. Sabah uyandım. Yeni bir kağıt alıyorum hemen. Üç kere yeni evim için teşekkür ederim diyorum. Sonra yastığımın altındakini alıp yırtıyorum. Gene aynı şekilde diğer çalışmalarda yaptığımız gibi dokuz gün boyunca buna devam ediyoruz. dokuz günün sonunda artık çalışmayı bırakıyoruz. Çünkü biz bu on sekiz gün geçti. on sekiz gün boyunca çalışmamızı yaptık ve bu isteğimizle ilgili tüm tohumları attık. Belki de isteğimiz çoktan oldu. Birçoğumuzun isteği bu on sekiz güne gerek duymadı, çoktan oldu. Belki de daha olmadı, bekliyoruz. Ama biz bütün tohumları attık. Bundan sonra top evrende. Biz ondan gelecek torpili bekliyoruz arkadaşlar. Kenarda bekliyoruz. Bu iş oldu. Dilekleri gerçekleşen arkadaşlar aşağı yorum olarak bildirirlerse çok sevinirim. Görüşmek üzere.